Çukur'un en unutulmaz karakterlerinden biri olan Vartolu Saadettin aslında doğduğunda Salih Koçovalı adını taşıyordu. Vartolu Saadettin'i unutulmaz kılan şey yalnızca şiddeti ya da gücü değil, geçmişiyle ve kimliğiyle olan bitmeyen savaşı oldu. Yani o, Koçovalı ailesinin bir parçasıydı. Ancak küçük yaşta annesi öldürüldü, babası İdris Koçovalı ise onu reddetti. Bu travma Salih'in hayatını tamamen değiştirdi. Yetim kalan Salih bir mafya babasının eline düştü ve orada Saadettin Karakuzu kimliğiyle büyüdü. Zamanla uyuşturucu işine girip Vartolu lakabını aldı. Çukur'a geri dönüşü ise yalnızca güç için değil, çocukluğunda elinden alınan aileye, eve ve geçmişe duyduğu özlem içindi. Vartolu karakterinin en çarpıcı tarafı, sert görünümünün ardında derin bir kırgınlık taşımasıydı. Çukur'a geldiğinde bir yandan Koçovalılara karşı savaşırken, diğer yandan aslında ait olduğu yere dönmek istiyordu. Yani o, hem düşman hem de evlat olarak kendi içinde parçalanmış bir karakterdi. Aşkı saadet, dostluğu medet ve kardeşine duyduğu özlem, onun sert maskesinin altındaki duygusal tarafını ortaya çıkarıyordu.